Çalışıyorsun, çabalıyorsun, netin artmıyorsa demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsun. Sen o konuyu öğrenmiyor değilsin yani. O konudaki her şeyi öğreniyorsun. 100 tane bilgi varsa 90'ını öğreniyorsun. Sadece 10 tane öğrenmiyorsun. O zaman sen bu 10 tane bilgiyi direkt bulmaya çalışsan, 10 tane bilgi bulmanın çok kolay yolu var zaten. Hatalarına bakmak. O 10 tane bilgiyi öğrendin mi o konu tamamen biter. O konu tamamen bitti mi ne zaman karşına çıksa yaparsın. Kendine bir ödülü de net bir şekilde koy. Ödül de şu. Ya gideceğin üniversite, ya hayallerin, ya kendini gerçekleştirmek. Yani hedeflerine ulaşacaksın. Bu kadar çabaladın, bu kadar emek verdin. Bunun karşılığını alacaksın sen. Nasıl alacaksın? Nokta atışlık çalışarak. Nasıl çalışacaksın? Stratejik çalışarak. Nasıl çalışacaksın? Eksik odaklı giderek. Nasıl çalışacaksın? Bilmediğin nüanslara yönelerek çalışarak ancak ilerleyeceksin. Bilmediğin nüansları bitirerek, hallederek aslında ancak başarabilmiş olacaksın. O zaman yöntem çok basit. Yöntem şu. Yıllar boyu çalıştın. Bu konuyu zaten sen biliyorsun. Yani o fare de bir anda performans uçmasının sebebi o, bu arada sarı olan da şey, diğer fare sürekli o ödül aldığı için bakın performansı bu kadar artmıyor. Yani sürekli çalışmasının sonucunu alan karşılığını aldığı için zaten performansı senin kadar artmıyor. Ama sen bu kadar çaba gösterdin, hala artmıyorsa o zaman yöntemini değiştirmen gerekiyor. O zaman şunu da bilmen gerekiyor. Zaten ben bunu öğrendim. Zaten ben bu bilgiyi biliyorum. Zaten ben bu konuyu pekiştirdim. Bunun farkına varman lazım. Ve bu konuyu şu an zaten biliyorsun sen, daha iyi bilmenin eksik kusurlarının, emin olmadıklarının, içinde kuşku oluşturanların, hata yaptıklarının, boş bıraktıklarının, bilgilerin direkt üzerine giderek olur. Soruların bile demiyor. O öncül de olabilir. Yani A birinci öncül, ikinci öncül, üçüncü öncül var. Sen ikinci öncülü bilmiyorsan ikinci öncüle soru işareti koy. Eksik kusurlarının, emin olmadıklarının, içinde kuşku oluşturanların, hata yaptıklarının, boş bıraktıklarının, bilgilerin direkt üzerine giderek olur. Soruların bile demiyorum bak. O öncül de olabilir. Yani A birinci öncül, ikinci öncül, üçüncü öncül var. Sen ikinci öncülü bilmiyorsan ikinci öncüle soru işareti koy. Üçüncü öncüle soru işareti koy. Şıklar var. A şıkkı, B şıkkı, C, D. Sen diyor ki hangisi yanlıştır? Sen A şıkkı yanlış mı bilmiyorsun. O zaman A'ya sadece soru işareti koy. Neyi bilmiyorsan bilmeme konusunda kendine dürüst ol. Bilmiyorsan, kuşkuluysan, eğer ki kuşkuluysan demek ki bilmiyorsundur. Bilmiyorsan da öğrenmen gerekiyor. Üzerine gitmen gerekiyor. O zaman bunu tespit et, direkt üzerine git. Bitti. Bu kadar basit. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, sonucunu alacaksın. O kadar emek verdin, yemeğini yiyeceksin. O kadar emek verdin, bunun meyvesini yiyeceksin sen. Meyvesini yemenin tek yolu da korkularının üzerine gidip bilmediklerinin üzerine giderek olur.